Herkese merhaba. Bugün lokum bonfile yapacağım. Hemen başlayalım. Döküm tavayı yüksek ateşte 10 dakika ısıtıyorum. Böyle elinizi 4-5 saniyeden fazla tutamamanız gerekiyor. Uygun sıcaklık budur. Şimdi burada 450 gram civarında kuzu bonfilem var. İsterseniz dana da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha yağlı olduğu için kuzu tercih ettim. Bonfile kişi başı 200 gram olarak hesaplanır. Yani 2 kişi için 400 gram, 3 kişi için 600 gram bonfile yeter. Çok az sıvı yağ ile bonfilemin her iki tarafında yağlıyorum. Zaten yağlı bir et ama tavaya yapışmaması için çok az sıvı yağ kullanıyorum. Zeytinyağı değil ayçiçek yağı kullanın. Kaya tuzu ile her iki tarafında çok az tuzluyorum. Normal tuz da olur, fark etmez. Biraz da karabiber serpiyorum. Ete yapacağımız tüm işlem bu kadar arkadaşlar. Marinasyona falan gerek yok. Etin kendisi zaten güzel bir et. Başka bir şey yapmayın. Artık etimi mühürleyebilirim. Etimin her yüzeyini bir dakika mühürleyeceğim. Bu ses çıkıyorsa sıcaklık doğrudur. Kronometrenizi açın. Bir dakika böyle kalacak. Eti pişmeden kaldırırsanız tavaya yapışır. Mühürlemeye gördüğünüz gibi tavanın kenarından başladım. Et oradaki sıcaklığı çekiyor şu an. Bir dakika sonra öteki yüzeyini mühürlemeye geçiyorum. Eti tavanın ortasına aldım bu sefer. Bu şekilde her mühürlemede tavanın başka sıcak bir yerine geçeceğim. Eti tavada gezdirmeniz gerekir. Burası önemli. Bir dakika sonra yan tarafını mühürlemeye geçiyorum. Bir dakikada diğer yan tarafını mühürlüyorum. Gördüğünüz gibi etim şahane bir şekilde mühürlendi. Mühürlediğim etimi ortalama bir parmak genişliğinde dilimliyorum. Bakın şimdi size yakından göstereyim. Görüyor musunuz? Etin dış kısmını yüksek ısıda mühürledik ve bütün suyunu içine hapsetmiş olduk. Yani şu an içinde pişmemiş ama inanılmaz sulu bir et var. Bunu pişirdiğimiz zaman harika, gerçekten adı gibi lokum kıvamında bir et yiyeceğiz. Etimin hepsini dediğim gibi dilimliyorum. Çok kalın kesmeyin, pişmesi zor olur. Etlerim hazır, nefis görünüyorlar.
Ayrı bir tava alıyorum. 100-150 gram kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra etlerimi sırayla tavaya yerleştiriyorum. Ben her yüzeyi 3 dakika pişireceğim arkadaşlar. Çünkü biz eti iyi pişmiş seviyoruz. Eğer siz daha az pişmiş yemek isterseniz 3 dakika değil 1,5 dakika veya 2 dakika pişirebilirsiniz. Buradan sonrası tamamen size ve nasıl yemek istediğinize kalmış. 3 dakika oldu, etlerimi çeviriyorum. Bir 3 dakikada diğer yüzeylerini pişireceğim. Lokum bonfileler hazır. Ocaktan alıyorum. Şimdi size kesip içini de göstermek istiyorum. Hiç güç uygulamanıza gerek yok arkadaşlar. Bıçağı değdirdiğiniz gibi et ayrılıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi iyi pişmiş bir et. Tadına bakalım. Yani o kadar sulu ve lezzetli ki neden lokum dendiğini şimdi daha iyi anlayabiliyorum. Muhteşem olmuş. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.